Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına güzel bir el falı hazırladım arkadaşlar. Böyle kahvemi de hazırladım. Bütünün hayrına izleyenlerin ve abone olan herkesi de niyetime dahil ederek arkadaşlar aklınızdaki kişinin şu anki durumu, aşktaki gidişatınız, maddiyat, kariyer yönünde neler bekliyor sizlere şöyle bir el falımla birlikte anlatmak istiyorum. Yine bütün niyet alarak arkadaşlar şöyle bir bakalım bakalım. Kağıdıma da bastım arkadaşlar. Elimde çıkan şekilleri de yoracağım. Kağıdımdaki şekillerimi de sizlere aktarmak istiyorum. Bakın. Öncelikle çok güzel bir gülen bir surat var arkadaşlar. Bakın şurada tersten de gözüküyor. Benim tarafımdan baktığınız zaman gülümseme ya da içinizi açacak bir olay. Belki bu aralar sizi böyle çok sevindirecek bir gelişme var. Şansınızı da gayet açık görüyorum. Burada sanki böyle daha enerjiniz yüksek olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım başka neler çıkmış. Ben bir bayan görüyorum. Bakın burada bir bayan var ve resmen bir gelinlik giymiş bir bayan var arkadaşlar. Yani burada 2 ve 7 de çıktı arkadaşlar. Tarih olarak bakın 27'sine dikkat edin. Şurada bir T harfi var. Arkadaşlar isminde böyle araya mesafe girmiş biri var. Bir bayrak var. Yani böyle aranıza bir engel girmiş biri olabilir. Burada bakın evlilik yolunuzun çok açık olduğunu, hatta böyle beklediğiniz kişiyle de alakalı güzel bir konuşmanızın, telefon haberinizin geleceği gözüküyor arkadaşlarım. İçinizde biraz böyle kara bulutlar çıkmış ama yani çok hüzünlü ya da bazı şeylere fazla fevri ya da ani takıldığınız düşünceler olabilir. Burada zaten birisiyle arkadaşlar, bir bayanla sanki bir konuşmanız var. Bu bayan aslında böyle size aracı olan ya da laf taşıyan birisi de olabilir. Sanki aklınızdaki kişiyle hani bağlantı kurmak için uğraşıyorsunuz. Aslan burcu, böyle yay burcu etkileri gözüküyor arkadaşlar. Ya kişide, düşündüğünüz kişide ya da bu karşı tarafla bağlantılı olabilir. Sanki böyle isminde ya da soyadında olabilir arkadaşlar. C ya da Ç harfi çıkmış ama S harfi gözüküyor. Çelik olabilir arkadaşlar. Coşkun olabilir. Soy isimlere bir bakın. Yani burada düşündüğünüz kişiyle ilgili bir karmaşa mevcut olarak gözüküyor. Ben karşı tarafı biraz sıkıntı arasında görüyorum arkadaşlar. Biraz kendisini sanki böyle gizemli tutuyor. Biraz sanki böyle yaşadığı şeyler onu huzursuz etmiş. Üst üste bir sağlık problemi olabilir ya da üst üste bir sorun var. Ama sanki böyle siz de onun tuzu biberi olmuşsunuz. Yani böyle eklenmiş bazı şeyleri size mal edebilir. Ya da işte hayatındaki böyle olumsuz giden bir dönemden belki sizi suçlu da tutabilir. Şu an için çünkü böyle içiniz biraz böyle karışık, yani anlamlandıramadığınız düşünceler olarak gözüküyor. Burada arkadaşlar şöyle bir bakalım başka. Birine de sanki böyle ceza vermek amaçlı bir tepkiniz olacak. Yani kendinizi böyle geri çekmişsiniz ama yani sanki böyle tamamen bağınız kopsun diye değil. Yani sanki o kişiye böyle ders vermek istiyorsunuz, cezalandırmak düşüncesi içerisinde olduğunuz çıkmış. Ama böyle konforuna çok düşkün, rahatına düşkün bir karakter olarak görüyorum. Böyle biraz topluca çıkmış arkadaşlar. Hafif göbek kısmı var. Boy olarak bayağı uzun duruyor ama N harfi var. Bir yerde arkadaşlar E harfi çıkmış isminde ya da soyadında. Bu kişiye biraz tepkilerinizi gösterirken böyle aslında kendinizi de yanlış anlatabilirsiniz. Yani fazla ağır ya da sert gitmeyin ya da olayı abartıya kaçırmayın arkadaşlar. Sanki böyle bir kafes var ya, burada bir kuş kafesi gibi bir şey gözüküyor ama yani çok istediğiniz ya bir şeyi alacaksınız ya da tutsak olduğunuz bir şeyden kurtulacaksınız. Yani bu belki korkularınız olabilir, belki cezaevi, hukuki bir şey, problem yaşadığınız, içinize kapattığınız bir durum olabilir. Ya da şu anki evinizi sevmiyorsunuzdur, bulunduğunuz ortamı sevmiyorsunuzdur. Bir kafes var çünkü. Ama buradan artık sanki böyle sıyrılıp bir çırpıda gideceksiniz. Yani burada özellikle sizin için de hayırlı olacak bir olay gelişecek arkadaşlar. Yani bunu endişeye ya da kaygıya düşecek şekilde değil, gerçekten duru ve berrak bir şekilde yapıp şansınızı açacaksınız arkadaşlar. Ve ben burada sizi çok koruyan, kollayan birisini görüyorum. Yani arkanızda her şekilde durmuş. Yani belki suçluyken de, belki haklıyken de, ama her şeyinizde size güvenmiş ve sizi gerçekten hiçbir beklentisi olmadan sevmiş birisi var. Ama sizi böyle sanki bu kişi hep böyle elinizi ters çevirmişsiniz. Yani sırtınızı dönmüşsünüz.
Ama yani bu kişi bunu hak etmemiş arkadaşlar. Belki sizin aklınızdaki kişi olabilir. Yani yaptığınız fedakarlık ya da sevginin sanki karşılığını bulamamışsınız. Yani üzüntünüz var. Biraz böyle koruma kalkanı gibi görüyorum bir de. Yani çok seviyorsunuz, çok güveniyorsunuz ama bu işin içinden çıkamamışsınız arkadaşlar. Yani bu da sanki bu aralar bir karma yaşanıyor. O kişinin hayatında da yani bir kambur, yani yaşadığı bir gizemlilik şu an içerisinde söz konusu olarak görüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle tekrardan biraz daha dökelim bakalım. Ben yine ellerimin şekillerini kağıdımdan da sizler için yoracağım arkadaşlar. Burada da gayet güzel bir şekilde bakın şekillerim çıktı. Elimdekilerden de yoracağım. Kağıdımdan da yoracağım arkadaşlar. Siz bir yerden bir para almak için uğraşıyorsunuz. Ama bu paranın bir türlü size gelmeyişi gözüküyor. Hep bir aksilik, hep bir huzursuzluk. Yani o para için çok uğraşmışsınız. Hakkınız ve payınız olan bir para gibi arkadaşlar bu. Yani uğraştınız ama belki gücünüz kalmamış olabilir şu aralar. Yani içten içe artık pes etmek üzere olduğunuz gözüküyor. Bir A harfi var arkadaşlar. Bu istediğiniz yerle alakalı olabilir. Ama sanki devreye de birisi girecek. Yani böyle o kişinin de beklediği ya da oranın beklediği bir durumda olabilir. Araya birisi girecek arkadaşlar. Sanki burada Aralık ayının sonu gibi de arkadaşlar bu haberin geleceği gözüküyor. Aralık ayının sonunda, yani 23'ü ile 29'u arasında bu paranız elinize geçecek gibi gözüküyor. Hatta isminde bir de T harfi olan birisinden de yardım ve destek göreceksiniz arkadaşlarım. Burada zaten yine bayrağınız duruyor arkadaşlar. Bir atamayla ilgili ya da işle ilgili de nasibiniz kenarda bekliyor. Yani kendinizi şu anda şartladığınız bir düşündüğünüz bir şey var, odaklamışsınız ama burada da tıkanmışsınız. Yani başka hiçbir yere oynama isteğiniz olmamış ya da içinizden hiçbir şey yapmak da gelmiyor olabilir. Ama burada aslında siz bu yolu görmeseniz de bu bayrak size açık. Yani bu işin eninde sonunda sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. Kendinize de güvenin arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım başka neler varmış. Biraz fazla nazarınız var arkadaşlar. Fazla bir ağırlık ve nazar çektiğiniz bir dönemdesiniz. İkili ilişkilerde daha çok sorgulama gözüküyor arkadaşlar. Burada bir sanki böyle bir hamam böceği gibi gördüm ben. Yani içinizde böyle bir kuşku olabilir. Sorgulayacağınız biri var. Ü harfi çıkmış. Bu bayan olabilir arkadaşlar. Yani sanki böyle bir size bir kıskançlığı ya da art niyetli bir davranışı söz konusu olabilir. Buradaki bayanında ya da belki bir çıkar, menfaat elde etmeye çalışıyor olabilir. Bir konuda da moral bulacaksınız arkadaşlar. Böyle çok çalışan biri var önünüzde. Yani sizin moral bulacağınızı, yani hem de destek ve fikirlerini dinleyeceğiniz birisi olabilir. Yani yolunuza çok güzel bir destek verecek arkadaşlar. Bir heyecanlanacağınız bir durumda söz konusu olarak çıkıyor. Şöyle baktığımda bir kadın başı var ama böyle kapalı bir bayan var arkadaşlar burada. Yani sanki böyle bir şeye böyle eli kolu bağlı oturmuş. Yani çaresizce sanki böyle dua eden birisi yani. O kadar melek gibi çıkmış ama kalbi yani böyle gerçekten dilemiş, belki bu sizsiniz arkadaşlar. Ya da anneniz olabilir, aileden birisi olabilir. Yani çaresizce bir şeye böyle takılmış, olup olmayacağını ya da bu şeyin nasıl üstesinden geleceğini düşünüyor ama böyle önüne doğru eğilen başı arkadaşlar, önü çok aydınlık bir şekilde yani ferahlamayla bitecek müjdeli bir haber var burada. Müjdeli bir haberi de gözüküyor. Derdinden kurtulacak, yani o sıkıntı yaptığı durumdan kurtuluşu gözüküyor. Ve bir kalem var arkadaşlar. Burada dolma kalem gibi çıkmış. Yani böyle sizin belki bir şey imza atacağınızı, ciddiyete bindireceğinizi, bir işle alakalı düşüncelerinizin harekete geçeceği bir dönem olarak görebiliyorum. Ama buradaki kalemin ucu da o kadar berrak görünüyor ki arkadaşlar. Böyle su kenarı, deniz kenarı bir yer bağlantınız olabilir. Büyük bir bina da çıkmış. Böyle geniş, açık bir bina gözüküyor arkadaşlar. Yani orayla da sanki bir işiniz olup bitecek, bir çırpıda olacak gibi gözüktü. Yay burcuysanız, ikizler burcuysanız arkadaşlar bu dönemde bakın bununla ilgili bir dönem söz konusu olacak.
Şurada arkadaşlar bir evden birisinin de sanki uzun zamandır istediği, beklediği bir şey var. Yani bu böyle hafif yaş olarak büyük bir erkek gözüküyor arkadaşlar. F harfi var isminde. Uzun zamandır istediği ya da beklediği o haberi ya da yol ayrımını yapacak artık. Sonuç olarak ucuna kadar gelmiş. 5 var arkadaşlar. 5 gün içinde de bir mutluluğunuz söz konusu olacak. Ama para konusu da olabilir. Maddi konularla da biraz daha bu aralar gündeminiz yoğun olarak çıkmış arkadaşlarım. Ve şurada bir çift var. Resmen bir el ele gelmiş. İki kişi var arkadaşlar. Bakın böyle el ele tutuşmuş iki çift var. Sanki uzun zamandır böyle bir türlü birbirine açılamamış da olabilirler ya da bir türlü uygun bir süreci yakalamamış olabilirler. Bakın uzun boylu bir erkek var. Hafif böyle bir göbeği var arkadaşlar. Böyle minyon suratlı, biraz esmere yakın. Bayan biraz daha boyca kısa erkekten. Biraz daha böyle yuvarlak hatları var bayanın. Ama sanki o beklenilen görüşme artık çok yakın bir zamanda gerçekleşecek ya da o açılma söz konusu olacak diyebilirim. Sizler için de inşallah bereketli olur. Önümüzdeki haftada arkadaşlar bir ortama davet alacaksınız. 5 kişilik bir ortamda bulunacaksınız. Ama bu ortama giderken biraz tereddüt içerisinde olabilirsiniz. İsminde böyle Ş harfi olan birisinden de sanki size haber gelecek arkadaşlar. Ama iyi gelecek ve ferahlayacaksınız. Bu dönemde biraz iki parça olabilir arkadaşlar. Para çıkartabilirsiniz elinizden. İki parça para çıkmış. M harfi, N harfi olan arkadaşlarım dikkat etsinler. Adında özellikle benim gördüğüm bunlar var. Elimde kurudu arkadaşlar. Hepsini de sizlerin adına yordum. İnşallah enerjinize uyumlanır. Uymayanları da kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.